Sadece barbarca katliamlarda öldürülenler değil, İnsanlığın adına medeniyet denilen o uygar dünyanın gözü önünde kurşuna dizilenler değil. Bir damla petrol uğruna evi barkı, nefes aldığı vatanı zorla elinden alınan Müslümanlar da değil sadece. Kainattaki hemen her canlının hesap günü geldiğinde karşısına dikileceği bir adam o. Kandan beslenen, eli kanlı bir imparatorluğun tepe sorumlusu. Daha kötüsü de söylenebilir ama hadi biz demeyelim onu. 1839'da dedesi John Rockefeller'ın doğumundan bugüne kadar neredeyse tüm küresel savaşlarda, soykırımlarda imzası olan karanlık dünyanın en büyük temsilcisi Rockefeller. Kapitalizmin de simgesi aslında. Hayattayken dünya para piyasasına yön veren, bankacılık sistemini tekelinde bulunduran 20'nin üzerinde çok uluslu şirketin başında o var. Sadece bu kadar mı? Dünyayı yöneten aklın, süper gücün Amerika Birleşik Devletleri'nin arka yüzünde de hep o vardı.
350 seneden beri Siyonizm bir yandan dünya organizasyonlarını Siyonist teşkilatlar olarak kurmak suretiyle, öbür yandan şu gördüğünüz doları dünya parası yapmak suretiyle. Şunu görüyor musunuz? Bak bu gördüğünüz doların burasında Amerika Birleşik Devletleri yazdığına bakmayın siz. Asıl arkasında bir mühür var. Bu mühür Siyonizmin mühürüdür. Bu Siyonizmin parasıdır.
Amerikan Merkez Bankası dediğiniz 7 tane Siyonist bankanın melayeti Birleşik Bankadır ve Siyonistlerindir.
Dünyanın en zenginiydi ama en çok nefret edilen de yine oydu. Nasıl olmasın ki? Adı masonlarla da anıldı, Illuminati gibi türlü türlü şeytani gizli teşkilatlarla da. En az kişiliği kadar gizemli, bir o kadar da karanlık bir geçmişe sahipti.
Merkez Bankası'na geliyor, senin şu kasandaki 5 trilyonu bana ver diyor. Sana bir beyaz kağıt vereceğim. Türkiye'nin 60 trilyon rezervi var. Sözde. Nerede bu 60 trilyon dolar? Bu 60 trilyon dolar Rockefeller'in kasasında. Rockefeller'in Brezilya'dan şeker alırken kasa dediği para o kullanıyor. Bizim Merkez Bankası'nda ne var? Başkanın masasının üzerinde sizin bizim Amerikan Express Bank'ta 2 milyar dolar rezerviniz vardır diye bir beyaz kağıt var. Buna biz 3 kağıt oyunu diyoruz. Ne anlattım ben şimdi? Burada nereden geldik? 28 nedir? 28 Şubat anlamak için dünyanın yapısını bilmemiz lazım. Dünya yapısında 350 seneden beri Siyonizm dünyaya hakim olmuştur ve dünya organizasyonu kurmuştur. Birleşmiş Milletler Siyonist kuruluştur. IMF Siyonisttir, Dünya Bankası Siyonisttir, UNICEF Siyonisttir, Dünya Ticaret Teşkilatı Siyonist teşkilattır. Bunların hepsi Siyonizmin kontrolündedir. Siyonizm için çalışırlar. Birçok ülkeleri sömürürler.
David Rockefeller 12 Haziran 1915 yılında Manhattan'daki 45. Caddede Rockefeller Malikanesinde dünyaya geldi. Dedesi Standard Oil adlı dev enerji şirketinin kurucusu John David Rockefeller'dı. 1936 yılında Harvard Üniversitesi'ni bitirdi. Dedesinin şirketi Chase Manhattan Bankası'nda müdür yardımcısı olarak göreve başladı. İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi üzerine Amerikan ordusunda görev aldı. Kuzey Afrika ve Fransa'daki askeri harekatlara katıldı. Harekatlarda istihbarat şefliği görevini yürüttü. Onun için savaş başlıyordu yani. Savaştan sonra ülkesine döndü ve Rockefeller Center binasının 5600 numaralı odasında çalışmaya başladı. Artık planlarını, projelerini o odada yapacaktı. O boğuk kahkahalar o odada atılacak, o kanlı haritalar o odada çizilecekti. Dünyanın geri kalanının kaderiydi o oda.
And we climbed and went into the Inside.
1949 yılında Amerika Birleşik Devletleri Dış İlişkiler Konseyi'ne sekreter olarak girdi. Konseyin İngilizce açılımı Council of Foreign Relations, yani kısaca CFR'dı. CFR bir vakıf, dahası bir düşünce kuruluşuydu. 1921 yılında petrol zengini dedesi tarafından kurulmuştu. CFR'a Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen şirketlerinin yöneticileri ve devletin üst düzey politikacıları üyeydi. Görünüşte bir düşünce, yani think tank kuruluşuydu ama asıl iş görünenden çok başkaydı. Amaç düşünmek değil, yakmaktı, yıkmaktı, parçalamaktı. Hem de bunu bizzat gidip yerinde, Müslüman coğrafyada yapmaktı. O vakıf çok büyüdü. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da faaliyetler yürüttü. Batı Avrupa'nın yeniden restorasyonu ve ekonomik güçlendirilmesi çalışmalarına katıldı. Yıl 1946 idi. Bir banka kurdu Rockefeller. İsmi Chase Manhattan Bank. Tabi bu da görünür yüzüydü. Bankanın çok az kimsenin bildiği asıl adı Rockefeller Bank'tı. Chase Manhattan Bank kısa zamanda dünyanın her yerinde 1000 kadar yerel banka ile ilişkilerini geliştirdi. Rockefeller 1960 yılına geldiğinde kurduğu o bankanın başkanı oldu. ABD başta olmak üzere kurduğu veya satın aldığı bankalar, finans kuruluşları, sigorta şirketleri, ortaklıklar, çok uluslu şirketler, zincirler derken Rockefeller'ın attığı her adım servetine servet kattı. Aldığı her nefes para demekti artık. Her geçen gün saat, dakika, saniye büyüdü. O büyüdükçe dünya küçüldü. O büyüdükçe var sanılan adil düzen dibe çöktü. Dünyanın değişmez sanılan kaderi, gelir dağılımındaki adaletsizliğin yani kapitalizmin babasıydı o. Kişisel serveti 3,2 milyar dolar. Lafta tabii. Asıl gerçek şu ki patronu olduğu şirketler üzerinden dünyada yönettiği para tam 5 trilyon dolar. Afganistan, Irak, Filistin, Çeçenistan ve daha birçok ülkedeki ayaklanma ve darbenin arkasında onun ya da yönettiği küresel aklın izi var. Tabii o akıl Türkiye'de de var. David Rockefeller. Türkiye'de nelerin olup bittiğini de dikkatle takip eden birisi. Nasıl mı? Mesela 1980 darbesi. O alçak darbenin gizli kodları Rockefeller'ın şu sözlerinde saklı. 1980 darbesi de bizim istediklerimiz doğrultusunda yapıldı. O zamanlar ülkede bir solcular, bir sağcılar iktidara geliyor ve bizim istediklerimiz doğrultusunda ülke ekonomisini yönlendiriyorlardı. Biz de yeteri kadar mal satamaz olmuştuk. Bunun yerine diğer az gelişmiş ülkelere uyguladığımız planı Türkiye'de de uyguladık ve başarılı olduk.
Bazen petrol yoluyla, bazen de IMF yani Uluslararası Para Fonu gibi küresel bankalar üzerinden yön verdiler ülkelere. Gözaltında tutulan bir suçlu gibi muamele ettiler Müslümanlara. Evet, en büyük hedef Müslüman ülkelerde onlar için. Yüzyılı aşkın babadan oğula geçen kanlı bir miras. Dahası para ve medya gücü. Amaç bu ülkelerde kaos çıkarmak ve o kaostan çıkar sağlamak. En bilindik yöntemleri bu ve en bilindik silahları da terör. Para için yapamayacakları şey yok. Laboratuvarlarda uydurulmuş örgütler ve yine aynı laboratuvarlarda üretilmiş ölümcül fitneler. Aslında hepsi birer kukla. Mesele yakıp yıkmaksa ve şayet konu Müslümanlarsa hepsi mübah.